Ağlamak yok. <laughs>
Hadi babam, öpüyorum ellerinden.
Hı hı. Hı hı.
Okuyoruz okuyoruz.
Kantron çayı diye de bir şey var değil mi? Doğru. <laughs>
Lan kokuyor bu ama bir şey işemiş mi acaba ya?
Hani?
Buna bir şey işemiş mi? Ne yapmış? Kokuyor ya.
Tüh.
Evet. Tosya'dan çıktık. Artık yolculuğun hızlı etabına giriş yaptık. Şimdi Sinop'a doğru gidiyoruz. İlk önce Erfelek Şelalesi'ne uğrayacağız. Onun haricinde pek bir yer ben bulamadım burada gezecek. Bulamadık yani. Şelaleye uğrayacağız. Sonra Sinop'un merkezinde birkaç böyle denizi güzel yer var. Belki bir denize gireceğiz. Bugün Sinop'ta kalacağız. Yarın belli değil. Yarın belli değil. Dönüş yolu komik bir şekilde boş. Bugün pazar. Millet cuma ve cumartesi akın etti. Bugüne bir şey <laughs> kalmamış herhalde, bilmiyorum. Yani şu an en azından öyle bir yoğunluk yok.
Elhamdülillah çok şükür.
Tabii biz ters yöne gidiyoruz da yani şu geliş yönü yani ya bu hani yok yani bence hani. Ama tabii İzmit taraflarında, Düzce taraflarında ne olur onu bilemiyorum. 40 kilometrelerdeymiş. Gerçi biz hop. Evet.
Şeridini tutturamayanlarla iyi yolculuklar dilerim efendim.
<laughs> Evet, şu an Kargı yaylalarındayız. 1486 rakımı var. Aşağı doğru inmeye başladık. Harika bir yol. Yol güzel değil mi? Virajları falan.
Harika.
Virajlar harika.
Ve inanılmaz serin. Güzel.
Doğa harika aynen.
Çam ağaçlarına baksana. Çok güzel.
Ben zaten islenmişim.
<chuckles>
Yağarsa yağmur yağar. Harika be vallahi. Evet, Erfelek Şelalesi'ne az kaldı. Böyle bayağıdır abi iniyoruz aşağı doğru yani. Şimdi böyle sağ tarafta güzel bir su var. Böyle bir akıyor yani. Yine ormanın içerisinde yeşillikler. Bakalım şelaleye umarım suyu vardır ya. Yani bu mevsimlerde oluyor genelde ama belli de olmaz. Gerçi güzel yağmur yağdı. Bakacağız. Ama şu an sağ taraf güzel abi. Yine güzel yol, yeşillik ve nehir üçlüsü. <laughs> Nerede olsa güzel abi. Net, net. Devam.
Ah baldız ah. <laughs> Diye.
<laughs>
Evet, burası Erfelek Şelalesi'ne giderken bir baraj. Bir anda çıktı karşımıza, biz de şok olduk. Değil mi Diloş?
Evet. Çok harika bir görüntü var şu an.
Bir giresin yok mu?
Var ama
Denize.
baraj olduğu için
Ya durgun su şey oluyor işte, o batmalı, içine çekmeli, çamurlu.
tehlikeli.
Ama güzel. Şu an yemyeşil de şöyle. Üf.
Ama kano yapılırmış yani burada. Evet. Güzel baksana.
Allah, şelaleye yaklaştık. Ufak şelaleyi de gördük. Bu baraj bayağı büyükmüş.
Güzel.
Su var yani, maşallah diyelim, ne diyelim. Evet, giriş şurada bir yerde. Evet, şelaleye geldik. Şu karşıda bir şelale var ama yani sanırım o bayağı girişte bir kuyruk var. Dönünt. Şu an bir ekmek arası yapacağız. Anneciğim teşekkür ediyoruz. <laughs>
Sponsorluğunda.
Anne sponsorluğunda. Ufak çardaklar var. Girişte kaç para verdik? 35 TL verdik motora. Aynen. Ama güzel kalabalık var. <laughs> Nasıl sence?
Şırıl şırıl.
Evet, Sinop merkeze geldik. Şimdi ne yapıyoruz? İlk benzinlikte duruyoruz. Otellere bakıyoruz. Nerede kalınabilir? Ondan sonra yerleşiyoruz. Ondan sonra Hamsilos koyu var. Buranın en güzel koyu galiba. Yani
Plaj değil miydi? Plaj.
Hamsilos koyu diye geçiyor da işte hem de plaj yani. Böyle dalga almayan herhalde bir yer. Oraya gideceğiz. Bir denize gireceğiz. Ay hep karşı tarafta benzinlik ya. Şaka gibi.
Murphy.
<laughs> Murphy'sine de başlayacağım. Aha. İnce buruna doğru gidiyoruz ha Sinop'un.
Hmm.
Dağın yamacına Sinop'u kurmuşlar işte yani. Evet, Hamsilos koyuna doğru gidiyoruz. Burası Sinop'un geri kalanından biraz daha farklı doğaya sahip. Koylar biraz kapalı olduğu için dalga yok. Ama henüz kendisini göremedik de şuralar bir yerler. Ha, şurası mı acaba? Daha mı ilerisi?
Şu.
Önüne bak teyze. Ben deniz temiz değil.
Kirli.
Esiyordu ha.
Hmm.
Güzel bir yer ya. Farklı bir yer. Sinop güzelmiş. Yani ben daha önce bir kere gelmiştim ama o hapishane bilmem ne merkezindeki yeri gezmiştim. Buralar biraz daha Sinop'un farklı tarafları. Burası mı?
Evet.
Ha?
Evet.
Diloş. Emin misin?
Burası. Aynen.
Yazıyor mu iki?
Yazmıyor da durgun su koydur yani.
Hamsilos koyu. Duralım mı, gidelim mi?
Duralım ya.
Dur biraz daha gideyim döneyim.
Ha bu arada tam merkezde otel ayarladık. 900 TL kahvaltı dahil. Kahvaltısız 700 TL dedi. Birkaç yeri daha aradık. Biri 2000 dedi, biri yer yok dedi. Yani burada lüks otel de var anladığım kadarıyla. Minimum da işte 700 TL kahvaltısız o civarda bir şey gibi duruyor. 2023 Temmuz. Evet, burası Hamsilos Koyu. Yani Karadeniz'e göre bence oldukça güzel. Deniz bulanık. Böyle burası koy olduğu için dalga yok. Güzel ama yani. Fena değil. Buraya da gelmedik görmedik demeyelim bakalım. Ama bu taraflara yol düşerse uğranabilir mi? Evet, net. Farklı bir tarzı var yani. Ne diyorsun burası hakkında?
Fena değil. Biraz yosunlu. Ama senin her şey çok güzel.
<laughs>
Teşekkürler.